Afacan ne yapıyorsun ya aşağıya? Afacan annemi uyandıracaksın. Niye aşağıya Afacan? Allah Allah. Oh indim. Ya ne oldu ya, ne oldu, ne oldu Afacan? Kalksana, kalk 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 kalk. Gideceğiz. Süper kahramanlar bulacağız. Anne! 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 Anne kalksana anne! Anne! Annem duymuyor ki ya. Allah Allah. Anne kalk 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 kalk. Anne! Afacan sana bir şey söyleyeceğim. Şehre ölüm kabusu sokağa ya, yok, neydi o ya? Katil Jack saldırmış. Evet. Herkesi kesip doğruyormuş. Katil Jack'i bulacağız bugün. Gidip örümcek adamla süper kahramanlara haber verelim. Çünkü şehirde katil var. Katil! Bizi de keser. Peşimden gel. Peşimden gel. Peşimden gel Afacan. Aman Efecan, Afacan benim ya. Peşimden gel. Koş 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 koş. Koş bakayım. Neredesin? Ha geldin mi? Gel. Beni takip et. Gidip örümcek adamı, Hulk'ı, DeadPool amcayı bulalım. Kapı da kilitli. Onları bulduktan sonra olayları anlatalım. Bak teyzemiz de burada dans ediyor. Oo, aptal teyze. Milleti kesip doğruyorlar, sen de dans ediyorsun. Afacan bekle bekle. Bekle Afacan, beni de bekle. Allah Allah. Beklesene amca. Bekle. Oo, çok hızlı gidiyor. Nereye gidiyorsun? Bekle. Evet. Şimdi araba bulmamız gerekiyor. Arabayı bulduktan sonra çok güzel bir şekilde süper kahramanları bulacağız. Sen de atla gel. Oo, yanlış yere atladım. Uçuyorum, zıplıyorum, koşuyorum. Neyse şuradan geçelim. Haydi peşimden gel. Bu arabalardan birini çalmamız gerekiyor. Haydi çalalım bu araçlardan bir tanesini. Oh, çaldım işte. Koş Efecan, koş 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 koş. Süper kahramanları bulalım. Evet Çocuklar, uzun zamandır video koyamıyorduk. Efecan Afacan iş başında yine. Korkmuyoruz değil mi? Bugün çok korkulu bir oyun oynayacağız. Daha doğrusu Katil Jack'i yakalayacağız. Lütfen bana destek olmak için Afacan korkmuyoruz, Katil Jack'i bul ve öldür de. Çünkü ben siz yorum yaptığınız zaman deli oluyorum, çıldırıyorum, sizleri çok seviyorum. Özgüvenim yerime geliyor. Oh, kaza yaptık. Katil Jack'i Afacan sen yakala de. Afacan sen Katil Jack'i yakalayabilirsin de. Evet, yorumlarınızı bekliyorum. Neyse. Şimdi Katil Jack'i bulacağız. Onu bir güzel pataklayacağız. Ormanda herkesi doğramış. Aman Allah'ım. Olamaz bu. Örümcek Adam ortalıkta yok. DeadPool yok. Hulk yok. Nasıl bulacağız bunları? Nereden gidelim? Sağdan mı gidelim? Soldan mı gidelim Efecan? Evet, düz gideyim en iyisi. Buradan düz gideyim. Hız yapalım. Araba da çok iyi ya. Hemen hızlanıyor ama arka tarafını patlattık. Oh! Kaza yaptık. Geri dönelim. Bu araç nereden çıktı? Evet, gidiyoruz. Evet. Şuradan da geçtik mi? Çok güzel. Evet, gidiyoruz. Katil Jack şehre saldırmış. İnsanları doğramış ya bildiğin. Doğramış. Bıçağı var. Neyse varıyoruz, az kaldı. Örümcek Adam da burada olması gerekiyor. Hulk da gelecek. Spider-Man de gelecek. DeadPool da gelecek. Vardık Efecan. İn bakalım. İn in in. Efecan in. Oh. İçeri girdik. Polis amca da burada. Dur bakalım. Polis amca. Örümcek Adam geldi mi? Ne haberin yok mu? Allah Allah. Köpecik. Köpecik. Nasılsın köpecik? Oo, polis amca da konuşmuyor ki.
Neyse konuşmasın, bize konuşması lazım değil zaten, biz burada bekleyeceğiz birazdan. Örümcek Adamla DeadPool amca gelecek. Onları da alıp gidip Hulk'u bulacağız. Ah geldiler.
Afacan ne oldu anlat bakalım. Niye bu kadar patırtı kütürtü? Şehirde de arabayla kaza yapmışsın. Ne oldu bu aceleyle bizi buraya çağırdın? Anlat bakalım neler oldu?
Hoş geldiniz ama peşimden gelin, yolda anlatırım. Acele etmemiz gerekiyor. Oo, bu arabaya sığmayız ya. Bu araba küçük. Yolda anlatacağım, yolda anlatacağım. Katil Jack şehre saldırmış. Ona ben Jack diyorum, Jack Jack. O motosiklete de sığmayız. Şu arabaya da sığmayız. En iyisi ben bir araba bulup sizi de oraya sığdırayım ya. Dur bir dakika. Düşün düşün Afacan, düşün düşün. Ha, ileride bir araç olması gerekiyor. Hemen koşup onu bulayım. Bu tarafta mıydı? Neredeydi ya? İlerideydi ya. Allah Allah. Allah canım sıkıldı benim. Evet buldum buldum buldum. Atlayın atlayın. Atlayın bakayım. Evet örümcek adam. İleri gel bin. Sen öne bin örümcek adam. Öne bin öne bin. Allah Allah. Aa, Efecan nereye gidiyorsun? Gelsene yanıma. Ah örümcek adam öne bildi. Ona zaten anlatacağım yolda neler oldu. Evet Efecan da bindi, haydi gidelim. Şimdi örümcek amca biliyor musun neler oldu? Katil Jack ormana saldırmış. Oradaki adamları doğramış. Biz Katil Jack'i bulmaya gideceğiz. Ben size haber vermeyecektim. Sonra da karar verdim. Örümcek adamsız bu iş olmaz. Örümcek adam süper muper duper güçlere sahip ama Afacan çocuk da olmasa olmaz. Gidip Katil Jack'i yakalamamız gerekiyor. Milleti kesip doğruyor. Evet. Şurada duralım. Hulk'u almamız gerekiyor. Hulk amca! Hulk amca neredesin? Oh teyze, Hulk amcayı gördün mü? Yeşil büyük. Böyle şişman bir dev var. Ah teyze de bir şey söylemedi. Neyse. Oo. Evet Hulk amca geldi. Hulk amca nasılsın? İyi misin? Hulk amca şimdi sana anlatacaklarımı iyice dinle. Şehre katil Jack saldırmış. 50 kere söyleyecek değilim. Katil Jack'i yakalamaya gidiyoruz. Haydi hep beraber peşimden gelin. Nerede kaldınız? Çabuk olun. Dur arabayı park edeyim. Evet. Haydi Efecan sen de atla. Oo, çok geldiler.
Oo. Evet, buradan gidiyoruz. Şimdi katil Jack'i bulmaya gidiyoruz. Süper muper duper bir şekilde katil Jack'i yakalayacağız. Hazır mısınız gençler? Şuradan gidelim. Evet. Evet. Oo, karanlık ormana vardık. Çok korkuyorum. Oy, korkuyorum. Buradan mı geçecek, nereden geçecek? Saldırır bize. Hulk amca sen yardım edeceksin ha. Unutma. Evet, indik gençler. Çok korkuyorum. Oo, şimdi gidip koşuşturayım, bulayım hemen katil Jack'i. Neredeydi? Burada olması gerekiyor. Şimdi peşime takacağım. Sonra süper kahramanların oraya götüreceğim. Oh, geldi geldi geldi. Koş koş koş. Afacan koş, kurtar kendini. Süper kahramanlar yardım edin, peşimden geliyor. Aman Allah'ım, katil Jack. Koş Afacan koş. O geliyor mu bakayım? Geliyor mu? Nerede acaba? Oo, geliyor. Katil Jack geliyor. Aman Allah'ım, beni kesecek bu. Kesecek beni katil Jack. Hemen kaçayım buradan. Oh. Oh, süper kahramanlar geldi. Şimdi katil Jack. Bakalım ne yapacaksın diye. Oo, bana tekme attı. Haydi DeadPool amca kes doğru onu. Efecan sen geri çekil, ne yapıyorsun? Efecan mı kesiyor? Allah Allah. Efecan kesti, ben de silah alayım. Oh, aldım silah. Hemen uyutayım elektrik tabancamla. Uyutuverdi. Evet. Oh, süpersiniz süper kahramanlar. Durun bakalım. Hadi gidelim. İşi bitti katil Jack'in. Şu arabaya atlayıp gidelim. Hadi binin gençler. DeadPool amca. Şimdi birazdan önde katil Jack çıkarsa sen burada dur. Seni gelip alacağız, tamam mı? Öldürürsün katil Jack'i. Aman Allah'ım. Katil Jack her dakika çıkabilir. Oo, katil Jack geldi. Katil Jack. İnmemiz gerekiyor. Oo, 5-6 tane daha var. Hemen inelim burada. Hemen inelim, katil Jack'ler orada. Baksana 3-4 tane. Gelin bakayım, kaçmayın. Kaçmayın, elektrik tabancamla sizi bağırtacağım.
Oo, nereye kaçıyorlar bakayım. Oo, kaçıyorlar ya, silahlı gördüler kaçıyorlar. Gelin gelin lan buraya. Gelin. Oh işte böyle bayıltırım. Sen de kaçma, gel buraya. O işte böyle. Kaçamazsınız. Neyse çocuklar, bir bölümün daha sonuna geldik. Ben Afacan Çocuk. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.